Evet. Bugün Acelya Yaylası'ndayız. Ortam böyle. Bir iki tane kampçılar var. Bizim çadırımız. Aracımız orada. Ne var orada? Ne var orada kuzum? Orada bir şey yok ki. Evet, şimdi çocuklarla <laughs> ekiple birlikte aracımız aşağıda kaldı. Foto kapan kurmaya gidiyoruz. Bakalım, şöyle bir bölge seçtik. Ayının veya yaban domuzlarının gelebilecek noktayı. Şimdi foto kapan alanını burası seçtik. Şimdi şunu ucunu biraz sivriltip bunu toprağa gömeceğim. Tabii gömebilirsek. Şöyle yaparsak olabilir. Yeterli bu kadar. Şimdi ver foto kapanı. Ver bakayım. Evet. Bakalım kamp alanımıza yabani hayvan gelecek mi? Şöyle bağlayalım. Evet. Şimdi bunu şöyle yaptık. Yalnız foto kapan kurarken şimdi bu foto kapanlar hareket sensörlü olduğu için önünde çalı çırpı varsa alıyoruz. Çünkü böyle rüzgardan böyle oynadığı için yani boş bir kayıt yapabilir. Şuraları temizleyelim. Şunları, çalı çırpıları. Evet. Şunu da aldık mı tamam. Sonra şimdi zaten şu bölgeden gelecek. Göster bakayım ara. Şu bölgeden geleceğini tahmin ediyorum. Bizim koca oğlanın. <clears throat> Şimdi foto kapanımızı kuralım.
Şimdi video moduna geçtik. Şu an 5, 4, 3, 2, 1 kayıt yapmaya başladı. Sen çekil önünden. Seni görmesin. Evet, tam şöyle yaparsak şöyle olabilir. Şimdi ayrıyetten bunu şöyle biraz kamufle etmemiz lazım. Ya çünkü tilki, çakal vesaire biraz meraklı hayvandır. Gelip bunu kurcalayıp götürmesin. Öyle değil mi?
Evet.
Yanlış mı düşünüyorum? Şöyle kamufle edersek. Hı. Tamam, nasıl oldu?
Güzel.
Bence güzel oldu.
Göstereyim mi?
Evet dostlar, şimdi çocuklarla bir gece yürüyüşüne çıktık. Şu an bulunduğumuz mevki Acelle Yaylası. Bu yayla 1200'lü rakımlarda. Sağ tarafımda göl var. Sol tarafım alabildiğince orman. Yalnız bayağı bir sis çöktü. Yani bir 20-30 metreye kadar görüş mesafesi çöktü. Şimdi çocuklarla öyle bir yemek yedik, foto kapan kurduk. Dedik hadi biraz yürüyüş yapalım. Şu an yürüyüşteyiz. <clears throat> Yürüyüş esnasında bol oksijen, bol muhabbet. Biraz çocuklar korktu ama <laughs> yapacak bir şey yok.
Evet.
Şimdi sisli puslu havayı kim sever? Neyi sever çocuklar?
Kurt.
Kurtlar sever, evet.
Çakal değil mi?
Şimdi çocuklara kurt ayı dediğin zaman ürperiyorlar biraz. Tabii tabii tabii. Ayıyı görene kadar.
Az önce silah sesleri geldi.
Evet, çünkü burası yayla. Burada yaylada bol bol insanlar silah atar. Atılmaması gerekiyor ama maalesef atıyorlar. Yapacak bir şey yok.
Dayı biber gazını eline sıkınca ne olur?
Elini sıkınca bir şey olmaz ki eline. Elini yıkarsın geçer.
Yanmaz.
Yok yok, niye? Bak biber gazı yani diline ve solunum yoluna temas etmediği sürece bir şey olmaz.
Bayağı sessiz.
Yarım saattir yürüyoruz. Evet. <clears throat>
Evet, herhalde şuralarda bir yerlerde.
Şu an gece modunda olduğu için aydınlık gösteriyor kamera. Yalnız ortam çok karanlık ve sisli. Yani bir 15-20 metreye kadar görüş mesafesi düştü. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet dostlar, şimdi geceye biraz soba için odun keseceğim. Hava bayağı soğudu. Sis de çöktü.
Sen ne yapıyorsun Nisa?
Har.
Ya oğlum şunu tutun ya.
Nisa sofrayı dökeceksin.
Evet, patatesimiz şöyle tuz atalım.
Ver.
Böyle.
Nasıl? Ben yemiyorum valla.
Patates yiyoruz. Nisa içini yiyor tabii. Ben seviyorum.
Çay kimin?
Çok güzel yani.
Çay soğumak üzere.
Bırak.
Gençler. Dur şimdi değil.
Baba yemiyor.
Bir dakika. Çayımı içeyim. Oğlum bak bu çayımı devirecek. Nisa ne yapıyorsun bebeğim, ne yapıyorsun ya? Ne oldu Yusuf?
Hiç.
Ha? Tribe girdi. Şimdi yanmaya başladı soba.
Biz bugün neredeyiz?
Neredeyiz?
Bugün Sakarya ve Bolu arasında bir yayladayız. Acelle yaylasındayız. Şu an dışarısı acayip sis ve nereden baksan 2 derecelere kadar düştü.
Hava çok güzel ama.
Çok soğuk. Dışarıda üşüyordum. Şu an terledim. Vallahi billahi. Ama bak bu durum iyi değil. Dışarı çık soğuk, içeri gir sıcak. Evet. Ya şunu <laughs> yatırın oğlum, uyutun şunu ya. Sen ne yapıyorsun ya? <laughs>
Sen ne yiyorsun?
Mama.
Hemen. Bu ne?
Allah. Adam. Adam.
Şu çaya
Abi ablam de. Abla.
Ben bir dışarı çıkayım, bir hava alayım biraz. Sen şuna Hatice bir çay daha koy. Da senin sesini duymuyor ki, mikrofon bende.
Evet.
Dur. Al bari mikrofonu. Al. Elinde dursun mikrofon.
Babadan sonra ben.
Dur bakayım.
Oha, ışıklara bak.
Al. Al mikrofonu. Heh. Konuş ya.
Evet, şu an geziyoruz.
Bu kadar fazla yaklaştırma oğlum. Uzak uzak tutsam da.
Evet, kahvaltımızı yaptık. Şimdi birazdan gölün etrafında bir tur da yapacağız. Yani gölü keşfedeceğiz. Gezintiye çıkacağız. Bakalım güzel görüntüler alabilirsek iyi olur. Hadi çocuklar hadi.
Koş baba, baba benim.
Evet dostlar, kocaman bir kurt izi bulduk. Demek ki bölgede çok yakın bir zamanda kurt geçmiş. Gel bakayım gel. Al al. Al al. <laughs> Nisa gelme gelme, dur orada dur. Orada bekle dur.
Nisa buraya gel Nisa. Baba. Getir bir tutayım.
Sonunda bir balık alabildik.
Baba ısırmaz değil mi?
Evet ama küçük balık, dur.
Bu.
Evet.
Bu çok hareketli.
Isırmaz ya. Manyak mısın balık?
Bu şey kefal tatlı şey. Çekil kameranın önüne çekil. Hiç ne bu?
Dur.
Babası balık yakalamış.
Yaklaştırayım mı?
Hayır hayır kalsın öyle. Şimdi bak orada bir tane boş kova var ya. O kovayı hemen su dolduralım.
Başka hangisi?
Bak hemen yerde. Ha, benim ha, şimdi bıçağımı da getir.
Yatay duran.
Gel sen bırak, sen alamayacaksın. Bırak.
Dayı ben.
Bırak.
Dayı ikinci ben demiştim ama dayı.
Tamam devam et, devam et, devam et. Yavaş. Bırak.
Kes sesini abi, attım işte. Ayakkabım ıslanıyor.